Şimdi gelin ekleme işlemiyle devam edelim. Contact page'e sağ tıkladım. Bir file ekliyorum. Add contact deyip buna .J S X diyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Neyi kurguluyoruz? Onu anlatalım. Bizim burada bir tane class'ımız var. Bu class'ımız add contact extends React'ten gelen component. Bu da React'ten gelen React olacak. Şimdi benim burada kurgum şu şekilde. Contact main tarafında ben burada şunu yapacağım. Add contact'i çağırıp bu add contact'e parametre göndereceğim. Benim şuradaki listeye ekleme prosesimi burası gel, bu sayfa gerçekleştirecek. Ama benim input değerlerimi, yani şurada ne vardı mesela? İşte I D'si, name'i, phone'u, email, is favorite'ı. Bunun input'unu da ben add contact tarafında fiziksel olarak gerçekleştireceğim aslında. Tamam. Şimdi önce şöyle yapacağım. Constructor diyorum. Constructor'a şurada bir tane parametre tanımlayalım. Props diyelim. Sonra buraya geldim. Super deyip buna da bir props gönderiyorum. Şimdi burada diyorum ki this nokta state, indim aşağı. Şimdi burada şimdilik duralım. Burayla alakalı biz bir e, şöyle bir renderlık bir return ifade döndüreceğiz. Render diyorum. Geldim. Buraya da return yazıp aşağı indirdim. Şimdi ben burada React kurs içerisinde wiki C R U D'ım var. Add contact'e gelip burayı kopyalıyorum. Ve burada return ifadesini yapıştırıyorum arkadaşlar. Siz de oradan alabilirsiniz. Ee, şimdi biz e, zaten contact main içerisinde add contact'i göndermiştik. Gidip bir nasıl göründüğüne bakalım. Şurayı tabii bir save'leyelim. Şöyle bir görüntüye sahip arkadaşlar. Add new contact görüldüğü üzere. Name'i var, email'ı var ve phone'u var. Create ve cancel butonları var. Şimdi buraya biraz C S S de kazandıralım. Şimdi şu an burada böyle kötü bir görüntümüz var. Bu görüntünün neden kaynaklandığını şöyle bir bunu bir save'leyip bakalım. Biz index H T M L'e Bootstrap ile alakalı herhangi bir şey göndermediğimiz için şu an Bootstrap'i görmüyor diye düşünüyorum. Şimdi gelelim wiki count'a.
Şunları alacağım. Ctrl C ile Wikicreate'da index H T M L şuraya yapıştırıyorum. Tekrar açıyorum. Artık name, email ve phone number create şeklinde bir yapımız mevcut arkadaşlar. Şu an için bu bizim işimizi e, yeteri kadar görecektir. Bir sonraki videoda e, şimdi biz create tarafını oluşturduk tamam, ama önce bir listeleyelim ki e, hani şuradaki listelerimizi daha mantıklı olur. Hem sizin de görmeniz açısından. Şurada biz contact main'de listelerimizi oluşturduk ama bunları gelin bir de bir beraber e, contact list diye oluşturacağımız bir J S X'e listeleme yapalım. Tamam. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.